Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz sorun yaşayan iki çiftin birbirine ayrılmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemi yapabilmemiz için iki kişinin resmini buraya koyuyorsunuz. Bilgisayar çıktısı alıp daha sonra altına isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. 20-25 gün içinde kişiler birbirlerinden ayrılacaktır. Eğer ki sorun yaşarsanız, problem olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgiyle sizlere yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.